Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sonuna kadar izliyorsunuzdur. Sizler için güzel oyuncu Hande Erçel ve Kerem Bursun ile ilgili kısa bir video hazırladım. Umarım beğenerek sona kadar izlersiniz. Şimdi geçelim videomuza. Güzel oyuncu Hande Erçel Kerem Bürsin'le olan yeni paylaşımlarını sunuyor arkadaşlar. Hala Kerem Bürsin'i çok sevdiğini hayranlarına bildirmekle devam ediyor. Güzel oyuncumuzun yeni paylaşımlarını sizlere sunmaktayım. Umarım hepsini beğenerek izliyorsunuzdur. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.